Merhaba arkadaşlar, İmren'in Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle cildimizi gençleştirecek, resmen e, cilt tonumuzu açacak, sıkılaştıracak, botoks peeling etkisi yaratacak güzel bir maske yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir tane yumurtanın sarısı, e, yarımdan biraz daha az bir muz ve bir tatlı kaşığı kadar bal. Bir de cildimizi temizlemek için kullanacağımız gül suyu. Bunun için hemen yapılışına geçiyorum. Öncelikle derin bir kabımın içerisine balımı ve muzlarımı ekliyorum. İlk başta bal ve muzu güzelce ezeceğim. Ezdikten sonra içerisine yumurtamın sarısını ekleyeceğim ve bunları hepsini birlikte güzelce karıştıracağım. Gerçekten cildinizi gençleştirecek, güzelleştirecek, kaz ayağı kırışıklıklarını yok edecek. E, biliyorsunuz ki muzun içindeki A, C vitaminleri sayesinde cilt tonunuzu açacak ve e, gençlik verecek, tazelik verecek cildinize. Bunu güzelce eziyoruz. Ezdikten sonra devam edeceğiz. Biraz ezmesi zor oluyor. Bunu isterseniz robottan da çekebilirsiniz. Ama ben çok da fazla yumuşak olsun istemiyorum. O yüzden bu şekilde ezmeyi tercih ediyorum. Bunu güzelce ezdim. Bal ve muz iyice birbirine karıştı. Bunun içerisine hemen yumurtamın sarısını katıyorum. Ve bunların hepsini güzelce karıştırıyorum. Resmen altın sarısı bir hal oluyor. Gayet güzel bir maskemiz oluyor. Bunu e, cildimizi temizledikten sonra kullanıyoruz. Temizleme esnasında ben gül suyuyla cildimi temizlemeyi tercih ediyorum. Şöyle bir pamuk yardımıyla önce şöyle gül suyuyla bütün cildimi siliyorum, temizliyorum ve temizlenmiş olan cildimize bu karıştırmış olduğumuz muzumuzu sürüyoruz. Şöyle her zamanki gibi önce ben yine bileğimin iç kısmında bir alerji testi yapmak istiyorum. Sürüyorum, bekliyorum. Herhangi bir kızarıklık yoksa şayet, bütün kaşıntı olmuyorsa bütün cildinize bunu uygulayabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Ben şunu temizleyeyim ve daha öncesinde hazırlamış olduğum bu karışımı arındırmış olduğum cildime güzelce sürüyorum.
Şöyle aşağıdan yukarıya doğru sürüyorum ki bunu gönül rahatlığıyla e, göğüs, dekolte bölgenize, e, boynunuza, yüzünüze, göz çevreniz hariç bütün yüzünüze bunu güzelce yedirebilirsiniz. Bunu sürüyorum. Sürdükten sonra bir on dakika kadar bekliyorum. İçinde bal da olduğu için çok güzel cildimizi rahatlatıyor. Bunu sürüyoruz. Bir on dakika bekliyoruz. Bekledikten sonra üzerine bir tane peçete koyacağız. Şöyle ben peçeteyi bir katını daha ayırıyorum. on dakika bekledik. Bekledikten sonra peçete yardımıyla iyice bunu yediriyoruz ve ikinci bir katı sürüyoruz. İkinci katı da sürdükten sonra bir on dakika ya da yirmi dakika daha, yani toplamda yarım saatten fazla cildimizde bu maskeyi tutmuyoruz. Bunu bu şekilde daha böyle ikinci katı sürerken bile cildimde bir rahatlama, bir ferahlama hissediyorum. Gerçekten bunu yaptığınız zaman çok büyük etkisini göreceksiniz. İkinci katı da sürdükten sonra on beş yirmi dakika daha bekliyorum. Toplamda yarım saati geçmeyecek şekilde bunu cildimde bekletiyorum. Ve ondan sonra cildimden bunu güzelce çıkartıyorum. Çıkarttıktan sonra bunu dairesel hareketlerle cildinize masaj yaparak iyice son rötuşlarını yapıyorsunuz ve bir iki dakika daha bekliyorsunuz. Daha sonrasında önce ılık sonra soğuk suyla güzelce cildinizi temizliyorsunuz ve başka hiçbir şey sürmeden yatıyorsunuz. Bunu haftada iki kere rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel, e, cildinizi gençleştirecek, kırışıklıkları açacak, kazaya kırışıklıklarını yok edecek, göğüs ve dekolte bölgenizdeki yüzünüzün e, sarkan yerlerindeki sarkmaların yavaş yavaş gittiğini, yok olduğunu gözlemleyeceksiniz. Bunu rahatlıkla, gönül rahatlığıyla alerjisi olmayan kişiler kullanabilir. Her zaman olduğu gibi cildinde derin yaraları, derin e, iltihaplı, irinli sivilceleri olanların, hamilelerin, emzikli annelerin, kronik rahatsızlığı olan kişilerin, ciltlerinde hassasiyeti olan kişilerin doktorlarına danışmadan kullanmasını istemiyorum. Ama herhangi bir şeyiniz yoksa bunu haftada iki kere akşamları yatmadan yarım saat, bir saat önce uygulayabileceğiniz gerçekten gençlik iksiri diyebileceğim güzel bir maskeydi. Mutlaka denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. İmre'nin Dünyası'ndan bugün de sizlere gençlik iksiriydi bu vermiş olduğum kür. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup alttan yorum ve beğenilerinizi ekleyip bana destek olursanız çok memnun olurum. Hepinize iyi günler diliyorum.